Herkese selamlar. Kriptoda kaybetmek de var, kazanmak da var ama bu gördüğüm en büyük kaybediş hikayesi. İsterseniz hızlıca videoya geçelim. Bu arada kanala abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim çünkü hepinizin desteklerine ihtiyacım var. Ben Davinci J on beş, bu da Türkçe kanalım. Bunu zaten biliyorsunuz. Sizlerle Davinci J on beşin videolarını genel olarak Türkçe paylaşıyorum. Burada gördüğünüz gibi şu an Dubai'deyim. Videolara tam gaz devam ediyoruz. Genel olarak bu videoda bu dediğim kaybediş hikayesinden bahsedeceğim. Daha sonrasında birkaç tane daha habere bakıp Bitcoin hakkındaki görüşlerimden de bahsedeceğim sizlere. Dediğim gibi kanala abone olup videoya like atarsanız da çok sevinirim. Bir iki gün önce çektiğim videoda sizlerle Jim Cramer indikatörüne bakmıştım. Sizlere Jim Cramer'ın Bitcoin'in böyle yirmi bin dolarlara, on beş bin dolarlara gideceği konusunda bir görüşünü söylemiştim. Ve demiştim ki Jim Cramer bu işten hiçbir şey anlamıyor. O ne diyorsa tam tersini yapmamız gerekiyor. Aslında tam da öyle oldu. Bugün Bitcoin, e, bir fake haber üzerine otuz bin doların üzerine çıktı tekrar. Şu an birazcık daha aşağılara indi ama bu indikatör dediğim gibi her zaman tutuyor. Ne olursa olsun tutuyor. Ee, o yüzden buradan tekrar hepinize, e, teşekkür ediyorum. O beni, beni destekleyen insanlar vardı yorumlarda, onlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Şimdi isterseniz bu Bitcoin'de, e, kaybediş hikayesine başlayalım. Burada aslında teknik olarak, e, yani trader'ın yaptığı bir hata yok. Bu işi yapan adamın da yaptığı bir hata yok. Ama, e, bunların yani herkesin başına gelebileceği için belki sizin de bir gün başınıza gelir. O yüzden bu hikayeden ders çıkarabileceğinizi düşünüyorum. E, trade'lerinizi yaparken dediğim gibi Bybit üzerinde ya da daha böyle güvenilir exchange siteleri üzerinde yaparsanız da bu yapacağınız trade'e, e, böyle olaylarla karşılaşma ihtimaliniz çok çok daha azalır. O yüzden Bybit'e benim linkimden kayıt olabilirsiniz. Aynı zamanda otuz bin dolarlık bonusa da erişebilirsiniz. Şimdi burada gördüğünüz gibi bu bir Cointelegraph'ın haberi, e, bir trader'ın, e, bu şey decentralized exchange'ler üzerinden yaptığı bir trade'i gösteriyor. yüz otuz bir bin dolar, e, yüz otuz bir bin üç yüz elli dolarlık U S D R coin'ini, e, satmaya çalışıyor bu adam. on bir Ekim'de gerçekleşiyor bu arada, yaklaşık beş gün önce gerçekleşiyor bu olay. yüz otuz bir bin üç yüz elli dolarlık U S D R'sini U S D C için satıyor. Bunu yapmasının sebebi de bu arkadaş bunları satarken, e, depeg dediğimiz bir olay oluyor. Hani bazen oluyor ya, e, Luna'da da görmüştük bunu. Mesela bir dolar olması gereken coin, her zaman bir dolar olması gereken coin, e, bayağı bir değer kaybetmiş oluyor. Bu adam da satarken neredeyse yüzde elliye yakın bir değer kaybetmiş. Yani bir dolar olması gereken coin elli sent civarında. Bu adam da, e, burada bir korkuyor. Hepimizin olacağı gibi, yani sonuçta büyük miktarlarda paranız varsa U S D T'de olabilir mesela büyük miktarlarda paranız. Bir anda paranız yarıya düşse hepiniz korkarsınız diye düşünüyorum. Zaten bunlar güvenli liman olduğu için oraya koymaya çalışıyoruz. E, bu adam da orada parasının, e, hepsini satmaya karar veriyor. Satmaya karar verdiği zaman bu Decentralized Exchange'in çalışma mantığından dolayı da, e, Bu yani yüz, yüz otuz, e, kaç para, yüz otuz bir bin dolarlık U S D R'ye karşılık sıfır dolarlık bir U S D C alıyor. Burada altta da bir grafiği var. Kendisinin attığı bir de tweet vardı. Ama o tweet bu artikelde değil galiba, başka bir tane haberdeydi. Onu şu an gösteremiyorum sizlere. Bunun çalışma mantığı aslında D E X dediğimiz şeyler, e, bir aracı kurum değiller. Bunlar sadece mesela, e, Bybit'in bir yöneticisi var, bir admini var ya. Bunlar aslında admini yok bu sitelerin. Herkes, e, yani bir merkeziyetsiz borsa diye düşünebilirsiniz. O yüzden aslında paranızın çalınma ihtimali yok ya da batma ihtimali yok bu şirketlerin. Çünkü teknik olarak alıcıyla satıcıyı buluşturan, e, sadece öyle yerler. O yüzden aslında kullanması güvenli ama nasıl kullandığınız da çok önemli ve böyle ani büyük satışlar yapıyorsanız ve depeg esnasında yapıyorsanız bunu, böyle bir bug gerçekleşebiliyor. Bunun bir bug olduğunu düşünüyorum bu arada. Tamamen, e, mantıklı bir şey değil. Çünkü siz yüz bin dolarlık bir şeye, e, satarken maksimum edebileceğiniz bir zarar oranı oluyor oralarda. yüzde iki, yüzde üç kendiniz belirliyorsunuz. Yani mesela koyuyorsunuz yüz bin dolarlık şeyi sat butonuna bastıktan sonra size soruyor. En fazla, en minimum neye satayım diye. Ee, bu adam onu devre dışı bırakmış. Yani aslında orada yüzde üçe devre bıraksa mesela en fazla doksan yedi bin dolar kazanıp üç bin dolar zarar edebilirdi. Ama böyle bir anda tabii ki likiditeleri çok fazla olmadığı için, yani U S D R'sini alacak adam <laughs> olmadığı için, e, çok fazla insan da bulamıyor. Kimse almaz yani elli centteyken. E, tabii alabilir de alma ihtimali daha az oluyor. Alım baskısı az olduğu için de böyle zamanlarda sizin de başınıza gelebilir diye detaylı anlatmaya çalışıyorum. E, böyle zamanlarda kesinlikle, e, satacaksanız bile bu adamın düştüğü tuzağa düşmeyin. yüzde iki, yüzde üç, yüzde beş ne kadar ka-, zararı kabul ediyorsanız o miktardaki, e, değeri oraya girin. Bu adam o değeri tamamen devre dışı bıraktığı için yüz bin dolarlık, yüz otuz bin dolarlık şeyden sıfır dolar kazanmış. Bu sıfır <laughs> dolar yani şaka gibi bir miktar. Bence adam şok falan olmuştur. E, Twitter'ın bulabilseydim adamın Twitter'da da böyle komik bir, e, şey yazmış, tweet atmış. Ee, onu göstermek isterdim. Yani bunlar insanların başına gelebiliyor. Dolayısıyla zaten bu decentralized exchange dediğimiz şeyleri beğeniyoruz ama bence bunları biraz daha zorunlu tutmalı. Çünkü benim bu videoyu çekmem bile belki bazılarınızın aklında, e, soru işaretleri uyandıracak decentralized exchange'ler konusunda. O yüzden bunlar aslında mantıklı yerler, kullanmasını biliyorsanız mantıklı yerler, ne yaptığınızı biliyorsanız mantıklı yerler. Ee, kendinizi bu yüzden de bilgilendirmeniz gerekiyor. Bu kanalda da zaten sizlere genel olarak böyle videolar çekmeye çalışıyorum. Yani milletin başına gelen olaylardan bizim de ders çıkarmamız gerektiğini düşünüyorum.
O yüzden kanala abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim. Bu videoların sizlere daha çok gelmesi için hepinizin desteğine ihtiyacım var. Bir iki gün önce çektiğim videoda sizlerle Jim Cramer indikatörüne bakmıştım. Sizlere Jim Cramer'ın Bitcoin'in böyle yirmi bin dolarlara, on beş bin dolarlara gideceği konusunda bir görüşünü söylemiştim. Ve demiştim ki Jim Cramer bu işten hiçbir şey anlamıyor. O ne diyorsa tam tersini yapmamız gerekiyor. Aslında tam da öyle oldu. Bugün Bitcoin e, bir fake haber üzerine otuz bin doların üzerine çıktı tekrar. Şu an birazcık daha aşağılara indi ama bu indikatör dediğim gibi her zaman tutuyor. Ne olursa olsun tutuyor. Ee, o yüzden buradan tekrar hepinize e, teşekkür ediyorum. O beni beni destekleyen insanlar vardı yorumlarda. Onlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Şimdi isterseniz bu Bitcoin'de e, kaybediş hikayesine başlayalım. Burada aslında teknik olarak e, yani trader'ın yaptığı bir hata yok. Bu işi yapan adamın da yaptığı bir hata yok. Ama e, bunların yani herkesin başına gelebileceği için belki sizin de bir gün başınıza gelir. O yüzden bu hikayeden ders çıkarabileceğinizi düşünüyorum. E, trade'lerinizi yaparken dediğim gibi Bybit üzerinde ya da daha böyle güvenilir exchange siteleri üzerinde yaparsanız da bu yapacağınız trade'e e, böyle olaylarla karşılaşma ihtimaliniz çok çok daha azalır. O yüzden Bybit'e benim linkimden kayıt olabilirsiniz. Aynı zamanda otuz bin dolarlık bonusa da erişebilirsiniz. Şimdi burada gördüğünüz gibi bu bir Cointelegraph'ın haberi. E, bir trader'ın e, bu şey decentralized exchange'ler üzerinden yaptığı bir trade'i gösteriyor. yüz otuz bir bin dolar, e, yüz otuz bir bin üç yüz elli dolarlık U S D R coin'ini e, satmaya çalışıyor bu adam. on bir Ekim'de gerçekleşiyor bu arada, yaklaşık beş gün önce gerçekleşiyor bu olay. yüz otuz bir bin üç yüz elli dolarlık U S D R'sini U S D C için satıyor. Bunu yapmasının sebebi de bu arkadaş bunları satarken e, depeg dediğimiz bir olay oluyor. Hani bazen oluyor ya, e, Luna'da da görmüştük bunu. Mesela bir dolar olması gereken coin, her zaman bir dolar olması gereken coin e, bayağı bir değer kaybetmiş oluyor. Bu adam da satarken neredeyse yüzde elliye yakın bir değer kaybetmiş. Yani bir dolar olması gereken coin elli sent civarında. Bu adam da e, burada bir korkuyor. Hepimizin olacağı gibi, yani sonuçta büyük miktarlarda paranız varsa U S D T'de olabilir mesela büyük miktarlarda paranız. Bir anda paranız yarıya düşse hepiniz korkarsınız diye düşünüyorum. Zaten bunlar güvenli liman olduğu için oraya koymaya çalışıyoruz. E, bu adam da orada parasının e, hepsini satmaya karar veriyor. Satmaya karar verdiği zaman bu Decentralized Exchange'in çalışma mantığından dolayı da e, bu yani yüz, yüz otuz, e, kaç para, yüz otuz bir bin dolarlık U S D R'ye karşılık sıfır dolarlık bir U S D C alıyor. Burada altta da bir grafiği var. Kendisinin attığı bir de tweet vardı. Ama o tweet bu artikelde değil galiba, başka bir tane haberdeydi. Onu şu an gösteremiyorum sizlere. Bunun çalışma mantığı aslında D E X dediğimiz şeyler e, bir aracı kurum değiller. Bunlar sadece mesela e, Bybit'in bir yöneticisi var, bir admini var ya. Bunlar aslında admini yok bu sitelerin. Herkes e, Yani bir merkeziyetsiz borsa diye düşünebilirsiniz. O yüzden aslında paranızın çalınma ihtimali yok ya da batma ihtimali yok bu şirketlerin. Çünkü teknik olarak alıcıyla satıcıyı buluşturan e, sadece öyle yerler. O yüzden aslında kullanması güvenli ama nasıl kullandığınız da çok önemli ve böyle ani büyük satışlar yapıyorsanız ve depeg esnasında yapıyorsanız bunu, böyle bir bug gerçekleşebiliyor. Bunun bir bug olduğunu düşünüyorum bu arada. Tamamen e, mantıklı bir şey değil. Çünkü siz yüz bin dolarlık bir şeye e, satarken maksimum edebileceğiniz bir zarar oranı oluyor oralarda. yüzde iki, yüzde üç kendiniz belirliyorsunuz. Yani mesela koyuyorsunuz yüz bin dolarlık şeyi sat butonuna bastıktan sonra size soruyor. En fazla, en minimum neye satayım diye. Ee, bu adam onu devre dışı bırakmış. Yani aslında orada yüzde üçe devre bıraksa mesela en fazla doksan yedi bin dolar kazanıp üç bin dolar zarar edebilirdi. Ama böyle bir anda tabii ki likidite de çok fazla olmadığı için, yani U S D R'sini alacak adam <laughs> olmadığı için e, çok fazla insan da bulamıyor. Kimse almaz yani elli centteyken. E, tabii alabilir de alma ihtimali daha az oluyor. Alım baskısı az olduğu için de böyle zamanlarda sizin de başınıza gelebilir diye detaylı anlatmaya çalışıyorum. E, böyle zamanlarda kesinlikle e, satacaksanız bile bu adamın düştüğü tuzağa düşmeyin. yüzde iki, yüzde üç, yüzde beş ne kadar zararı kabul ediyorsanız o miktardaki e, değeri oraya girin. Bu adam o değeri tamamen devre dışı bıraktığı için yüz bin dolarlık, yüz otuz bin dolarlık şeyden sıfır dolar kazanmış. Bu sıfır <laughs> dolar yani şaka gibi bir miktar. Bence adam şok falan olmuş.